Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Call of Duty Infinity Warfare'da hikaye modunu oynayacağız. Bölüm bölüm olacak. Normal olsun. Hadi bakalım başlayalım. Her iki checkpoint ya da bir ya da iki, yani eğer çok uzun sürmeyecek şekilde 20 dakikalık yapabilirsem 20 dakikalık yapacağım. Hadi bakalım başlıyoruz. Şuraları geçelim hemen.
Understood, Warlord. We'll get it done. 1 minute!
Bunlar bizim takım arkadaşlarımız arkadaşlar.
Facility's dark. We get our weapon, torch the site. Gear check!
Avrupa'daymışız.
OMA systems online.
Rules of engagement. Weapons free. Good to go.
Uçaktan atlayacağız galiba. Evet.
Green light, Scar 1, green light. Call it, Wolf. Go! Go, go!
Atlıyoruz. Şu an ben mi kontrol edeceğim yoksa ben ediyormuşum.
Stay tight.
Hadi bakalım. Son 3000 metre kaldı. Tamam. 1000 metre. Oo. Ne? Çarpı basılı tut dedi. Ben de basılı tuttum. Niye öyle oldu ki? Ama tamam, tekrar yapayım. Tamam. Ha, tamam.
Surface temps 300 below.
Ben yere inerken bıraktım.
We gotta move.
Burada
Reaper, scars and boots on the ground.
Copy 1-1. Insert is a vertical drop north of your position. Warning.
Copy, on the move.
Temperature below supported levels.
solda gözüküyor nerede gitmemiz gereken. Buradan atlayayım. Tamam. Tamam. Şimdi
Sipes, take point.
buradan gidecekmişiz. Aa.
1-1 to Reaper. Set that gun is in the AO.
No, ha tamam.
Troops in contact.
Tamam. Yakın daha iyi. Hangisini kullanayım ki?
Let's get to the weapon before they do.
Ya bekle. Ya bunu kullanayım ya.
Entry point's 30 meters dead ahead. Keep moving.
Bekle ama mermisi. Ya aynı mermi.
Reaper, we're approaching the entry point. Be advised, we've encountered steady SDF presence.
Bu ne? Aha. 3.
Stand fast.
Tamam.
Got three more coming up.
Allah.
Push up.
Hadi bakalım.
Find the gap. Mission execute. SDF wants weapons, not prisoners. Multiple targets. Snake is out.
Aha.
Right clear. Man out.
Allah.
Our weapons in the armory.
Aman korktum.
Click up. Close quarters. Check your scopes. You think they heard the blast?
Checkpoint aldık arkadaşlar.
Assume they did.
Bombamız da duruyor. Şundan. Bu ne? Kapıyı mı açacağım?
Toss an anti-grav.
Copy that.
Siz gaz bombası. Ne bombası? Elektrik bombası. Öldü.
They're down.
Tamam.
Reaper, we're in R&D.
Buradan mı gidiyoruz?
Moving to the armory.
Copy. Be advised, SDF is almost inside. Operation Riot cannot succeed. Once the weapon is secure, I can activate the self-destruct sequence.
Oo, ölmüşler burada.
Copy.
Aha. Direkt sıkayım mı? Şöyle. Şu bombayı bir atalım ya. Ha. Oo, patlattı, tamam. Birisi ölmüş. Yok ha, UMP değil. Bu daha iyi.
Keep us moving. Stay alert, we're not clear.
Ama yakından UMP olur. Bir tane daha checkpoint aldık.
Line them up!
Tamam, burada bir şey yok. Allah.
Target's down.
Tamam. Şununla şunu değiştireyim mi?
1-1, we're off the time and close to bingo fuel.
UMP var.
What's your status?
Moving on target now.
Bu daha iyi ama bunda susturucu var.
Exfil on 6 mics. Out.
Weapons on the other side. We beat them to it.
Sipes, flash it.
Ne yapacağım? Oo, bura ne?
All clear. Jackpot. Got eyes on the vault.
Reaper, we're inside the armory. Moving to secure the weapon.
Copy 1-1. Weapon is in the vault. Once it's secure, I'll initiate the self-destruct sequence.
Aa, silah çıktı değil mi? Silah mı yoksa roket mi?
Clear it up, Sipes.
Bu ne?
We're gonna need it.
Here, Wolf.
Silah galiba.
Same tech. The riot operation we're after this.
Bu ne? Oy bu ne?
Reaper, weapon secure. Confirming execute order and self-destruct.
Aa, silahımı bıraktım.
Roger. Initiating self-destruct sequence.
Ana. Ya. O büyük silah yerine bıraktım.
50 plus infantry and machines inbound. You need to get out of there now.
Copy, we're Oscar Mike.
O büyük silahı neyle kullanacağım ki?
RV in 5. Clock's ticking, let's move!
Hayır bu değil. Bu değil. Ne yapacağım burada? Adamlar mı? Aha. Oo, yeni sistem çıktı. Ne oluyor lan? Uçuyorlar. Lan. Sen. Of. Etrafımızı sarıyorlar. Silah taklidi yapıyor adam mı? Oo, bunlar çoğaldı. Hepsini atayım. Lan yeter lan. Yeter lan. Sen ne yapıyorsun yerde? Anam. Oo, öldüm. Aa, bu ne? Oh! Oo, onu patlatacakmış o silahla. Gel lan. Öl anam. Önce kolumdan. Oh! Geber lan. Geber lan. Bitsene artık, öl. Senin lan. Patlasın artık şu kolun. Ha. Şimdi bu kolumla. Patlasana. Kolu patlamıyor. Aha. Mermi mi alacağım? Oha, aldım ki. Yoksa <laughs> Allah. Allah. Ne oldu? Kaçacak mıyım? Ne yapacağız? Ne oluyor oğlum?
Reaper!
Benim ben mermi aldım galiba. Kendisi gelmedi. Lan ne yapacağım? Koş koş koş. Açıl. Fazla kaçamazsınız lan. Oğlum. Oh. Bu ne, buradan mı gideceğim? Bu ne lan? Aa! Bu ne? Ateş. Oy, robot varmış. Robotlar varmış. Onlardan atalım. Bize gidiyor. Oo, bizim kendi adamımız çarptı bize.
Oxygen depleted.
Aa. Oğlum nerede?
Oxygen depleted.
Arkadaşlarımız mı? Evet, onlar galiba.
I need that. Coming to you.
Kalkın lan. Aa. Adamlar geldi. Bir oksijenimiz kalmış. Sağda gözüküyor arkadaşlar.
Get him up, he needs air.
Bu kim? Robotlar var ama küçükler.
Catch your breath, Trooper.
Bomba.
Captain Koch, gun destroyed. Data retrieved. Initiating Raya.
Aha, oksijenimiz artıyor.
How many did you come with?
We're in.
Site.
What about the airship we shot down?
Çok çabuk bana bak. Bırak lan arkadaş. Öldü mü?
My men need medical.
Aa, birisi ölmüş.
You care about your men.
Şurada yırtınıyor. Hayır. Hayır. Lan. Arkadaşını öldürdü. Kendi adamını öldürdü.
Care clouds judgment.
Sen bizi kurtaracaksın mı? Sen bizden misin?
That is why you cannot win. This place isn't yours anymore.
Ha, ölecek ölecek, yardım et arkadaşlarımıza da. Oh. Oksijen içeri sıfır oksijen.
Kill them. And save the bullets.
Ne yapacağım? Oo. Aa, öldü.
What is Raya?
Oyun muydu lan bu?
Unclear. Helmet cam stopped transmitting. It's been 18 hours, no contact. SetDef's made no demand.
He, adamlarımız saldırıya izliyor.
So the man shot down a pilot. Our team was sent to secure classified weapons from a closed facility.
Biz de onları izliyormuşuz.
Come on, we'll take the scenic route.
Not a list you want to make.
Peace to the fallen.
Bu ne lan? Ölenlerin ismi.
Welcome to Fleet Week.
Hadi bir checkpoint alalım ya. Ya da almış mıydık ki?
There she is. Retribution. Home sweet home.
Only been down here a day, Salt.
I prefer the wild black yonder.
You and me both.
Demin burada isim gözüktü.
Raines mentioned a thing called E3N.
Ha, bizim şeyin ismi.
Heard of it?
Negative. Gray Man's got all kinds of tricks up those four-star sleeves.
He's flying to the ceremony with us. Make sure you don't call him that.
Çık lan.
Never. To his face.
Buradan gitmeyeceğiz mi?
Make a hole.
Right this way, Lieutenants.
Bak ya, ben gelince geç açmıyorsunuz.
Service has its perks. We got a plane to catch.
Bir daha kontrol et. Ha, checkpoint. Birazcık daha gidelim, sonra bitiririz. Bir dahaki checkpoint'te. Ha, şimdi isimler gözükmeye başladı.
Crowd's eating this thing up.
Public relations, Reyes.
Propaganda, Salt.
Yok, yine gözükmüyor.
We lost 4 men and we're throwing a party.
Evet.
Our hands are tied.
Okey.
Take a little R&R today, Reyes. That's an order.
You can't give me an order. We're the same rank.
You got me there, Lieutenant.
O zaman şuna binelim de videoyu bitirelim.
Lieutenant Reyes.
Ya robot var burada.
The hell is that?
Think we found E3N.
Indeed, sir. Petty Officer First Class, E3N. Enhanced Tactical Humanoid, third revision.
O zaman bitirelim mi arkadaşlar burada? Çok uzun olmasın ya.
It's a mouthful.
You ain't kidding. Call me Ethan, ma'am.
What are your orders?
Tamam o zaman şu an bu kadarlık olsun.
I'm assigned to Retribution, reporting to Captain Ulrich.
Sonra bir daha çekerim arkadaşlar. Şimdilik bu kadar.
Program for combat?
Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Thoroughly, ma'am. Born to kill.
Kanalda abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Look like you can kick some serious ass.
Görüşürüz.